Uçurum kenarında yıkık bir ülke, türlü düşmanlarla kanlı boğuşmalar, yıllarca süren savaş. Ondan sonra içeride ve dışarıda saygıyla tanınan yeni vatan, yeni sosyete, yeni devlet. Ve bunları başarmak için arasız devrimler.
Herkese merhaba. Tarihin Ardında programına hepiniz hoş geldiniz. Cumhuriyet Bayramı haftasında olduğumuz için soracağımız soru şu. Cumhuriyet nedir? Bu soruya herkesin kısa ve net cevaplar vereceğini bilsek de
Ne bileyim yani ne diyeceksin, ne diyeceğine, deyip demeyeceğine hiçbir şey ne
biz kısa cevaplar yerine biraz daha tarihsel sürecine gidip cevaplayacağız. Cumhuriyet, hükümetin ya da devlet başkanının ülkede yaşayan halk tarafından belli bir süre için ve belli yetkilerle seçildiği bir yönetim biçimidir. Yönetim hakkının bir kişide ya da belli bir aileye ait olduğu monarşi ve oligarşi rejimlerinin tam zıttıdır. Bugün kullandığımız cumhuriyet kelimesinin kökeni Arapça. 18. yüzyılda Osmanlıca'da ortaya çıkmış bir kavram. Arapça cumhur, toplum veya halk anlamına gelir. Yine Arapçada aidiyet bildiren iye ekinin eklenmesiyle topluma yani halka ait anlamına gelen cumhuriyet kelimesi ortaya çıkmıştır. Cumhuriyetin kardeşi sayılacak olan iktidar kaynağı ise demokrasidir. Demokrasi kelimesi ve demokrasinin ilk ortaya çıktığı yer Antik Yunan'dır. Yani yine bu topraklardır. Dimos, halk veya ahali anlamına gelir. Kratos ise iktidar. Bu iki kelime birleştiğinde ise demokratiya yani demokrasi ortaya çıkmaktadır. Demokrasi Antik Yunan'da site adı verilen şehir devletleri tarafından uygulanır. Günümüz demokrasisine en yakın demokrasi şekli budur aslında. Bu sistemin adı Atina demokrasisidir. Bu şehir devletlerinde yaşayan vatandaşlar mecliste oy verme ve fikirlerini söyleme hakkına sahiptiler. Demokrasinin biraz daha gelişmesi Roma İmparatorluğu döneminde olmuştur. Hatta tarihin ilk cumhuriyeti Roma'dır desek yanlış olmaz. Yurttaşlar tarafından seçilen senato her yıl yönetime konsülleri seçer ve bu şekilde yönetim tek kişide değil Roma kanunlarına göre 3 kişiden oluşurdu. Bu 3 kişilik yönetim şekline ise Triumvirlik adı verilmiş. Ancak daha sonra herkesin tanıdığı meşhur imparator Julius Caesar gelmiş ve demiş ki yok artık öyle 3 kişi 5 kişi yönetmek. Ne bu ya? Adam gibi tek bir liderimiz olsun, o da ben olayım. Ve kendini diktatör ilan etmiş. Böylece Roma'da Cumhuriyet dönemi sona ermiş.
Biraz tarih atlaması yapınca şüphesiz günümüz dünyasını şekillendiren en önemli olaylardan birini buluyoruz karşımızda. Fransız İhtilali. 1789'da gerçekleşen bu hareketin temel nedenlerinden biri ekonomi.
Açız, isyan ediyoruz. Ekmek istiyoruz.
Eşitlik istiyoruz.
Özgürlük istiyoruz.
Halk kendilerinden daha iyi durumda yaşayan yöneticilerin sarayını bastı ve bir devrim gerçekleştirdi. Bu devrimle birlikte monarşi ortadan kalktı ve yerine cumhuriyet ilan edildi. Fransa'da yaşanan bu olay tüm dünyayı olduğu gibi Osmanlı'yı da etkiledi. Osmanlı içerisinde yaşayan bazı azınlıklar kendi cumhuriyetlerini ilan ettiler. Osmanlı Devleti'nde cumhuriyet fikri ilk kez 19. yüzyılda, yani 1800'lü yılların sonlarında Yeni Osmanlılar diye adlandırılan bir grup tarafından ortaya atılır. Yani bizim cumhuriyet ve demokrasi sevdamız 1800'lü yıllardan beri var. Osmanlı Devleti içinde yer alan azınlıklar birer birer bağımsızlıklarını kazanmaya başlayınca Cumhuriyet yanlısı aydınların sayısı da artmaya başlamış. Bu aydınlardan etkilenen ünlü komutanlar ise Mustafa Kemal Paşa, Enver Paşa, Talat Paşa, Fevzi Paşa, İsmet Paşa ve daha niceleri. İttihat ve Terakki'nin içinde yer alan Enver ve Talat Paşalar gibi önemli isimler o zamana kadar monarşiyle yönetilen Osmanlı'nın rejimini değiştirerek meşruti monarşiye çevirmişler. Daha doğrusu çevrilmesini sağlamışlar. Yani hükümdarın yetkilerinin anayasa ve halk oylaması ile kısıtlandığı yönetim biçimine. Hükümdarın yetkilerinin bir kısmı meclis aracılığıyla halka teslim edilmiş. Bu meclisin adı Osmanlı Mebusan Meclisi'dir. Ancak bu meclis İstanbul'un işgali sırasında Misak-ı Milli'yi yani Milli Yemin Kanunu'nu kabul edince İngilizlerin isteği ve Padişah Vahidettin'in de emriyle kapatılır. Siyasette çareler tükenmez sözü belki de tam olarak buraya oturmaktadır. 11 Nisan 1920'de kapatılan Mebusan Meclisi'nin hemen ardından Mustafa Kemal Atatürk 23 Nisan 1920'de Ankara'da Büyük Millet Meclisi'ni açtı. Artık milli mücadelenin omurgası şekillenmeye başlar. Merkezi bir hükümet kurulmuştur. Savaş da, siyaset de Ankara'dan yani meclisten yönetilecektir. Mustafa Kemal Atatürk ileride kuracağı cumhuriyetin temellerini 23 Nisan'da atmış oldu. Savaştan sonra tüm emperyal devletler onun meclise bağlı meşruti bir monarşi sistemine geçeceğini, iktidarı tek elde toplayacağını iddia etseler de durum öyle olmadı. 29 Ekim 1923 tarihinde Türk milleti bir daha kimseye kulluk etmesin, dağdaki çobandan esnafa, sanatçıdan öğrenciye her alandan insanların yönetimde söz sahibi olsun diye egemenlik haklarının tamamını millete armağan etmiş.
Devlet başkanlığı babadan oğula geçmesin. Herkes devlet başkanı olabilir. Yeter ki kendini geliştirmiş, milleti ve ana yurdu için çalışan cesur biri olsun demiş. 29 Ekim 1923 sadece Cumhuriyet'in ilan edildiği ve Atatürk'ün ilk Cumhurbaşkanı olarak seçildiği bir gün değildir. 29 Ekim bir milletin küllerinden yeniden doğduğu, tüm dünyaya ya istiklal ya ölüm diye yola çıkanların yaşasın Cumhuriyet diye haykırdıkları bir tarihtir. Doğum günümüz, Cumhuriyetimiz kutlu olsun.
Bugün Cumhuriyetimizin 10. yılını doldurduğu en büyük bayramdır. Kutlu olsun. Bu anda büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim.